Evet, burada şu şekilde dolar a eksi eksi dersek önce işlemi yap, daha sonra a'nın değerini azalt. Eksi eksi dolar a dersek ise önce azaltma yap, daha sonra işlemi yap. Bu şekilde başta gelirse önce işlem azaltıyor ya da artırıyor, işleme geçiyor daha sonra. Tersi olursa da sonra gelirse de önce işlemi yapıp daha sonra artırma eksilme yapıyor. Şimdi bunu işlemlerle inceleyeceğiz. Örneklerle inceleyeceğiz.